Gültence kanalına hoş geldiniz. Yine yağmurlu bir günde pazara geldim. Bakalım bugün fiyatlar nasıl olmuş. Kapalı pazar burası Allah'tan. Patlıcan seksen lira. Dolma biber altmış. Ay, etli dolma için çok güzel bu. Küçükleri çok güzel oluyor etli dolma yaparsan eğer. Kapya altmış lira. Patlıcan seksen. Şöyle. Muz yetmiş. altmış beş. Sarımsağın bağı yüz liraya var. elli liraya var. Avokado dört tane yüz lira. Şöyle. yüz liraya var domates. Kokteyl domatesi altmış. Salatalık yüz yirmi. Limon yetmiş. Ya limon neden ucuzlamıyor hiç? Ispanağın bağı yirmi beş. Ya iki bağı bir kilo civarında geliyor. Patates, soğan yirmi. Yeşillikleri girişte sordum, on beş lira dediler maydanoza falan. Bilmiyorum, bakalım içeride ne kadar diyecekler. Evet, patlıcan, düzgün patlıcan istiyorsan yüz yirmi lira olmuş. Kabak otuz beş. Evet, yine yüz lira. Limon seksen, havuç yirmi beş, salatalık yüz yirmi. Evet, domates, salkım domates yüz lira.
Nasıl?
İyi, sen nasılsın? Kolay gelsin. Bereketli olsun. Artık tanıyorlar yavaş yavaş. Tanımayan da var ama. Evet, burada seksen kokteyl. Aynen yüz lira. Aa, ıspanağın kilosu elli lira burada. Havuç çok güzel, yirmi beş lira. Ah, yüz seksen lira.
Salatalık yüz seksen. yüz elli.
Ya sen ucuz yerlere çek. Su çekenler bu. Buralar size yaramaz.
<laughs> E, kalite kalite ama. Uygun bir yerde var.
Bir tane cuma pazarına bir tane arkadaş geliyor. TÜİK'te çalışıyor galiba.
Öyle mi?
Abi diyor şunun fiyatını ben dedim sana yaramaz orası. Git orada farklı fiyata çek.
<laughs> Vallahi bilmiyorum, TÜİK'te çalışan gelmez ya pazarlara. O en ucuz pazara gider. En ucuz pazara gider. O buralara gelmez. Acı biber üç yüz elli. Köy biberi yüz elli. Kabak yüz elli. Dolma yüz elli. Kapya ne kadar?
yüz elli abla.
O da yüz elliymiş. Yani adam koymuş etiket. İster al ister alma. Evet, salatalık, domates rekorda bakalım. TÜİK'ten diye şey yapıyorlar, biraz çekiniyorlar ama yarım kilosu altmış lira. Dikkatinizi çekiyorum bak. Yarım kilosu altmış lira. elli lira kapya. Mı? Yarım kilosu elli lira. Kapya da yüz lira olmuş. Aman aman aman. İster al ister alma. Allah yardım etsin olmayana ya. Vallahi bilmiyorum. Bal kabağı hiç değişmiyor. elli lira kilosu. Nar yüz lira. Greyfurt elli. Mandalina kırk. Limon elli. Bu, bu tezgahta yani. Portakal otuz. Kolay gelsin. Burada yirmi lira bağı. Yine. Şu biber ne kadar acaba? Burada eleman da yok. Neyse dolaşalım, acele etmeyelim. Ben hep acele ediyorum. Bazen hoşuma gittiği zaman alıyorum, bakıyorum yarı fiyata buluyorum. Pişman oluyorum bu sefer. Muz altmış beş, kivi yüz elli, nar seksen, portakal kırk. Şu tezgahta fiyatları güzel ama ürünleri de güzel oluyor. Bak kokteyl domates seksen, domates yüz, pembe domates yüz yirmi. Şunların fiyatı yok. Kapya yüz.
Evet. Pembemiz yüz yirmi. Yapacak bir şey yok. Her yerde aynı. Kolay gelsin. Bir yufka yüz lira aynı. Dört tanesi yetmiş, altı tanesi yüz yufkanın. Kolay gelsin. Peynirler. Havuç poşeti on lira demiş. Poşet demiş. Yarım kiloluk paketler yapmış. Kıvırcık yirmi lira. Kıvırcığım var ya. Pırasa elli lira. Brokoli elli lira kilo. Sert altmışa var. Şöyle güzel altmış lira. Kabak yetmiş. kırk beşe de domates var. Burada fiyat etiketi yok. Yine ıspanak alayım bir, bir kilo da. Tane on beş lira brokoli. Aldığımı daha kullanmadım. Mandalina güzelmiş. kırk lira. Amme yüz lira olmuş. Burada marul kırk, kıvırcık otuz lira bu. Çekirdek yüz lira.
Abi üç lira yüz olsun. Tamam.
Greyfurt yetmiş.
Tam oraya geldim. Yani aradı.
Nar altmış beş. Şşt, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gezmeye mi çıktın sen de?
Şu tarafa bari. yedi tane yüz lira. Avokado. Ayva yüz. Nar yüz. Amle seksen beş. Deveci armudu yüz. Mango elli lira tanesi. Kivi yüz elli. Tezgah çok güzel, tertemiz. Çilek yüz altmış. Muz yetmiş beş. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Zor ya, pazarcılık da zor. Her gün doldurmalı götür, diz. Akşama kadar çürüyor çarı. Ne alacağız bugün? Ispanak alacağız. Domates doksan. altmış beş. Çok değil. Salatalık. Hiç düşme sakın ha. yüz yirmiden aşağı. Ispanak yirmi. İstiridye mantarı yüz elli. Tencere tava da var. Üst kat da aslında bunlar ama bu aşağıya tezgah kuruyor. Normalde üst kat giyinme böyle şeyler satılıyor üst katta. Çıkmıyorum pek üst katı. Burası iki katlı. Aslında çok kıyafetler, hele çok güzel kıyafetler oluyor ama seçmen lazım. Çok uyguna çok güzel kıyafetler bulabiliyorsun ama ben pek beceremiyorum açıkçası. Onun için pek gitmiyorum yukarıya. Elma kırk, Ankara armudu altmış. Diğer armut yetmiş. Elmalar altmış. Karnabahar elli. Karalahana otuz. Abi yaşlı amca vardı ya. Ondan karalahana alsam. Tertemiz o poşetlere koyuyor. Bakalım dolaşırken dalgınlığıma gelmezse bakacağım. Bozuk para istiyorlar. Mantar yüz otuz lira. Taze şöyle güzel mantar alayım dersen yüz otuz lira. Bu da sucukçu bir tezgah. Afyon sucuğu iki yüz elli.
Ya herkese göre ürün var. Herkeseye göre ya da öyle değil. otuz liraya da ürün bulabilirsin. altmış lira da yine ıspanak burada bağı otuz lira. Burada seksen lira. Biraz önce gördüğümüz yerde de yüz, yarım kilosu elli yazmışlardı. Burada seksen lira. Ah, seksen beşe salatalık. Aynısını yüz elli mi yazmışlardı? Bakayım, aynı taze bakın. Orada yüz elli idi biraz önce hani. Onun için önce dolaşacağım. <laughs> Sonra nerede hangisinin ucuz olduğunu unutmazsan eğer yine dönüp alacağım. Hani birazcık kâr edeyim, avantajlı olayım dersen. Bakın burada da seksen lira ama bu pek şey değil. seksen lira. Soğanın bağı ne kadar? yirmi beş lira. Aynen yüz on lira. altmış lira. doksan lira. Kart çekiyor artık insanlar pazarda ya. Şu kart sıkıntı ya. Bakla. Bakın şu portakal güzele benziyor. kırk lira. Ama Washington değil. Finike portakalı çok iyidir ama mümkün değil. Bulmak zor, bilmiyorum pazarlarda. Finike portakalını. yüz yirmi aynı. doksan. Ah, sarartmış maydanozları ziyan etmiş. Şimdi on liraya veriyor. Ne var, normal fiyata ver de herkes alsın işte. Şimdi ne, kim, kim, kim ne yapsın sararmış maydanozu? yüz otuz. Ispanak otuz lira falan.
Havuç almam lazım. Ispanak almam lazım. Dolaşayım en son. Alırım inşallah. Başka ne alacağım? seksen lira dolma. Aman anam çok güzel ya. Yemiyorlar. Yeseler alırım yarım kilo. Çok güzeller. Harika bir dolma. Ha, tam böyle kıymalı dolma yapacaksın onu.
Uğraşma sen.
Elma altmış. Şey diyorlardı, kışın yüz lira olacak bulamayacaksınız falan diyorlardı. Aynı bakın yazın da altmışa yetmişe sattılar. Kışın da aynı. Bakın aynı dolmadan. Karşıma çıkıp duruyor ama almayacağım ya. Yemiyorlar. Dolma kaça? Dolma kaça?
O abla video mu çekiyor? Ne çok.
Aa, bu da altmış lira.